Dördüncü grup sesler iki harfli tüm heceler okuma çalışması.
A, Ç, aç, aç. E, Ç, eç, eç. İ, Ç, iç, iç. O, Ç, oç, oç. U, Ç, uç, uç. I, Ç, ıç, ıç. Ü, Ç, üç, üç. Ö, Ç, öç, öç. Ç, A, ça, ça. Ç, E, Ç, Ç. Ç, İ, çi, çi. Ç, O, ço, ço. Ç, U, çu, çu. Ç, I, çı, çı. Ç, Ü, çü, çü. Ç, Ö, çö, çö.
A, B, ab, ab. E, B, eb, eb. İ, B, ib, ib. O, B, ob, ob.
U, B, Ub, Ub. I, B, Ib, Ib. Ü, B, Üb, Üb. Ö, B, Öb, Öb. B, A, Ba, Ba. B, E, B, B. B, I, B, B. B, O, Bo, Bo. B, U, Bu, Bu. B, I, B, B. B, Ü, Bü, Bü. B, Ö, Bö, Bö.
A, G, Ag, Ag. E, G, Eg, Eg. I, G, Ig, Ig. O, G, Og, Og. U, G, Ug, Ug. I, G, Ig, Ig. Ü, G, Üg, Üg. Ö, G, Ög, Ög. G, A, Ga, Ga. G, E, G, G.
G, I, G, G. G, O, Go, Go. G, U, Gu, Gu. G, I, G, G. G, Ü, Gü, Gü. G, Ö, Gö, Gö. A, C, ac, ac. E, C, ec, ec. I, C, ic, ic. O, C, ocu, ocu. U, C, ucu, ucu. I, C, ıc, ıc. Ü, C, ücü, ücü. Ö, C, öc, öc. C, A, ca, ca. C, E, C, C. C, I, C, C. C, O, co, co. C, U, cu, cu. C, I, c, c. C, Ü, cü, cü. C, Ö, cö, cö. A, Ş, aş, aş.
E, Ş, eş, eş. İ, Ş, iş, iş. O, Ş, oş, oş. U, Ş, uş, uş. I, Ş, ış, ış. Ü, Ş, üş, üş. Ö, Ş, öş, öş. Ş, A, şa, şa. Ş, E, Ş, Ş. Ş, İ, şi, şi. Ş, O, şo, şo. Ş, U, şu, şu. Ş, I, şı, şı. Ş, Ü, şü, şü. Ş, Ö, şö, şö.